Onun karışımı Tesnîm Şelalesi'nden. Bir pınar ki o, içerler ondan, yakın olanlar Allah'a. Kuşkusuz günahkârlar gülerlerdi dünyada inananlara. Alay ederlerdi yanlarından geçtiklerinde kaş göz işaretleriyle. Döndüklerinde ailelerine dönerlerdi neşe içinde güle eğlene. İnananları gördüklerinde derlerdi şöyle: bunlardır sapıklar işte. Verilmemişti oysa müminlerin başına bir bekçilik onlara. İşte bugün de müminler o kafirlere gülerler. Koltukların üzerinde yaslanıp seyrederler. Şöyle derler: buldular mı yaptıklarının cezalarını kafirler? Doğru söyledi Allah, azametli olan tek ilah.